Halimizde hırsızlık olayları bitmedi. Daha çok sandık ve elektrik kabloları çalınmakta.
Bu yeni olan bir şey değil. Birçok dükkan mağdur bu konuda.
Antalya Yaş Sebze ve Meyve Toptancı halinde hırsızlık olayları durmak bilmiyor. Geçtiğimiz dönemlerde ölümle dahi sonuçlanan hırsızlıklar da farkındalık oluşturmadı.
Nitekim geçmiş dönemlerde elektrik kablosu çalarken elektrik çarpılmasından diye ölen hırsızlar da var. Ona rağmen bu hırsızlık bitmiyor.
İşte böyle yer altından giren hırsızlar elektrik, internet ve telefon kablolarını çalmaya devam ediyor. Hal sakinleri ise bu durumdan oldukça dertli.
Öncesinde yerin altından giriyorlardı. Buradan biliyorsunuz bu Zeytinköy'den giriyorlar, halimizin içinden çıkıyorlar. Halin içinden <laughs> girip Zeytinköy'den çıkıyorlar. Bir yeraltı şehrimiz var. Yani yeraltı kabloları döşenmiş olduğu yerler geniş. Zamanında iyi niyetli güzel bir şekilde yapılmış olan bu uygulama şu anda hırsızların lehine, bizim aleyhimize dönmüş olan bir durum haline aldı.
Cuma günüydü sanırım. Cuma günü yeraltı kablosunu geliyor hırsızlar. Yeraltı tünellerine girerek buradan kesiyorlar. Sadece biz değil, dört dükkan yan yana, dört dükkanın kablolarını çalıyorlar. Bu ilk defa değil, daha önceden ölümler de oldu ama hala bir önlem alınmadı.
Hal yönetimi ise sorunun çözülmesi için yetkilileri hızlı bir şekilde göreve çağırıyor.
Hurdacılara karşı bir önlem alındığında veya hurdacılara ayrı bir yaptırım, ceza kesilebilir nedir bilmiyorum onları. Biz yani hurdacılar denetim altına alındığında bizim halimizdeki hırsızlığın bitecek olduğunu düşünmekteyiz. Çünkü bunlar alıyor gidiyor, satılmış olduğu yer hurdacılar, bunu biliyoruz. Veya bu ikinci el sandıkları kırılıyor, tekrar hurdacılara satılıyor. Ham madde olarak kullanıyorlar. Çalınan yer hal, tüket nereye satıldığını da biliyoruz.